Evet. Uzun zaman sonra bu oyuna girdim ya. Bayağıdır oynamadım. Gelir gelmez de bayağı bir toksik olalım <laughs> dedim. Bayağı kanser bir build girdim. Şimdi önce yavaşlatacağım arkadaşı. Sonra kafasına şişe atmaya çalışacağım. Kafasına şişe attığımda da böyle beynini dağıtacağım. Enti ya. Yenileyelim. Oo, çok hızlı. Bana en uzak jeneratör bitti. Şeyini bulduk. Şu tarafa koştu. Bedava bir hook. Arkadaşı almayacaklar mı acaba? Bir gideyim orada takas yapayım madem bu kadar geç oldu almadınız, ben birini düşürdüm. İki hook böyle bana yakın ya. Ya bunu alacaktınız bence. Ben bu adamı ikinci faza sokacağım. Ya bu arkadaşı ben e, Jane'i düşürürken bu arkadaşı almak zorundaydılar. Onu bir geç. Ben burada çok rahat bu adamı ikinci şeye sokarım. Şurada saklanıyor. Kıvrak. Hayda. Devir. Yavaştan Spirit Fury'de kasalım ya. Düştü, bayıldı. Gel bakalım sen de. Şunu yenileyim. Şimdi Lori Mori yiyecek. Lori'yi buldum. Şimdi bunlar çok hata. Yani normalde bak. Yani bunu yapmak tabii ki de istemiyorum. Mikela'da saklandığını falan mı sanıyor anlamadım. Aa, saliseyle kaçırdım adamı ya. Bu arkadaşı Mori çekeceğim. Yani tunnel yedi şu an. Çok hatalı. Şimdi burada mesela oyun sonu gelip bana işte ya sen tunnel niye atıyorsun, camp atıyorsun diyemez.
Takım arkadaşı almadı bu çocuğu. Ben başka chase'teyken kimse bu çocuğu almadı. Ben bu çocuğu ikinci faza soktum. Sonra hook'tan alındı. Gittim hook'un başında bekliyor yine şimdi yani. Çok hata. Büyük hata. Arkadaki iki jenocı yaralı yaralı yapıyorlar bu arada şu an. Yani benim işime gelir. Şişe tutturma derdim yok. Zaten yaralı yaralı geziyorlar arkadaşlar. Şimdi bu site bitebilir. Umurumda değil. Benim korumak istediğim site bu site. Şu üç gen'i korumak istiyorum aslında. Bu üç gen'den hiçbir gen'i bitirmelerini istemiyorum ki niye burada bunu yapıyor? Pek dünyadan pek haberi yok gibi ama. Tekmeleyelim şunu. Dağdan mı atladın? Yok. Şimdi bu Nia'yı bu arada, bunları bu ikisini buradan çıkarmak istemiyorum bu arada şu an. Spirit Fury'm var aslında. O kadar emindim ki. O kadar emindim ki. Jane oynayanlar genelde head-on giriyor zaten. Şimdi bu sayıda sokmak istemiyorum. Mori falan umurumda değil. O head-on'un şimdi cezasını çekecekler. Ben bu hook'u onlara vermek istemiyorum. Alırlarsa da o takası verecekler bana. Bakalım. Hedon uğruna arkadaşlarını öldürdüler şu an. Evet. Hedon uğruna. Gerçekten. Hani Mori atmak falan, evet Mori yalan oldu ama inanın umurumda değil. O Hedon'un şimdi cezasını çekecekler yani. Otur aşağı. Yani bir şey demek istemiyorum ya. İki kişi bak bakın iki kişiyi de belki de şu iki çocuk sattı. Yani aynen. Büyük ihtimalle bu Jane'le Michele arkadaş. Luri'yi de bu ikisi öldürttü. Almadılar. Michele Luri'yi almadı ya da niye? Yani Luri boşu boşuna ikinci faza girdi. Oturdum camplerim, hakkım. Ben chase'teyken adamı almamışsınız. Hata. Camp'e attım. Bu ikisi de bakın Nia'ya astım. Bu ikisi Hedon uğruna arkadaşlarını öldürdüler şimdi. Hani Mori falan artık gerçekten umurumda değil. Sadece bu iki arkadaşın oyun kazanmasını hiçbir şekilde istemiyorum. Anında düşürdüm, maçı bitirdim.
Şimdi bakalım neler. Bu çocuk büyük ihtimalle D S'ine güvendi. O hook'un başında durduğu yer var ya, büyük ihtimalle D S'ine güvendi. İki de sprint. İki tane boon. Head on, Dead Hard falan fistan. Fena da bu ilkleri yok. İki hızlı açtılar. Pro varmış zaten adamlarda. Maç kısa sürdü. Yani gönül isterdi ki bir maç daha oynayayım ama çok vaktim olmuyor. Yani bu maçın üstüne şu anda bir maç daha atacak şeyim yok. Vaktim yok. Ama ben maçın da güzel olduğunu düşünüyorum yani.